dört Ocak bin dokuz yüz doksan yedide Fethullah Gülen'in bir açıklaması var. Diyor ki, eskiden biliyorsunuz yüz altmış üç, yüz kırk bir ve yüz kırk ikinci maddeler vardı.
Evet.
Bu maddeler, Türk Ceza Kanunu'ndaki bu maddeler yüz kırk bir, yüz kırk iki komünizmle mücadele ve solla ilgili, yüz altmış üç de irtica diye dindar kesime dönük bir e, maddeydi.
Dindar insanlara yönelik.
O maddeye aykırı hareket edenler idamla yargılanıyordu.
Bunların üçü de kaldırıldı.
Üçü de kaldırıldı Özal döneminde.
Özal. Özal değil mi? Özal.
Fethullah Gülen dört Ocak bin dokuz yüz doksan yedide yayınlanan bir gazetede şu cümleyi kullanıyor. Diyor ki yüz altmış üç kaldırılması bir bakıma iyi oldu ama diyor keşke kalkmasaydı. Çünkü diyor e, bu madde kaldırılınca radikal ve dinci kesimler <clears throat> bunu çok suistimal ederler diyor. Peki Fethullah Gülen'e sorulmaz mıydı o zamanlar? Kimse sormadı. Sen ne oluyorsun? Ya o zamanlar bir cemaat gibiydi. Herkes bunu da bunu da diğer cemaatler gibi görüyordu. Sen ne oluyorsun? Radikal ve dinci kesim diye bir ayrım, ötekileştirme yapıyorsun. Sen ne oluyorsun o zaman?